Arkadaşlar, bugün sizlerle kanal alacağız.
Değil mi çocuklar Mehmet'in?
Niye kamera böyle gözüküyor?
Ya ben hepsini halledeceğim, merak etme.
Ya.
Siz bu geceden hazırlıklarınızı tamamlayın yeter.
Ha, biliyorum, bye bye.
Kafanıza takılan en ufak bir şey olursa 7/24 açığız canım. Tamam, kaçmam lazım. Hadi eyvallah. Bunlar nedir ya?
Hoppa, geldim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ya.
Gibi her yerde Şahin parçası. Her yerde.
Bu kumlar çok rahatlatıcı. Gerçek kum bu arada ama içinde başka türler de var.
Serin gel. Hayrola, ne oluyor ya?
Hadi yeni olanı bundan yarımını vereceğim.
Cumali Bey. Bana ne olur. Gel abicim gel. Tamam sakin abi, sakin.
Yani biz
Gel otur, gel gel.
TikTok'tan takip edin beni.
Selim.
Arkadaşlar.
Sakin abicim, şu suyu bir iç.
TikTok'ta benim ismim
İyi misin?
Yağız ve Cellat. Bu.
Sağ ol, şimdi daha iyi. Şimdi sakin sakin en başından bir anlat bakayım.
Şimdi bir şaka yapacağım, biliyorum.
Ne oldu? Hayrola? Yavaş Bey.
Ay.
Kafeden çıktım.
Arkadaşlar açıyorum. 1, 2, 3. Bakın. Durduracağım zorla ki elle açmak zorundayım.
Merak etme vallahi ya fazla gittik. Sene 1982.
Bakın arkadaşlar.
2 hafta içinde köklerini öyle bir temizledim ki kanlarını sürdürecek tek bir kişi kalmadı ailede.
Bay bay. TikTok kanalımı takip etmeyi unutmayın.
İşin garibi ne biliyor musun?
Bay bay.
O